Evet efendim, özellikle şunu söylemek istiyorum. Saç rengim nasıl olmuş? Puanlama olaraktan. Fazla uzatacak değilim. Çünkü gazinoya sahneye gideceğim. Evet. Maltepe'ye gidiyorum. Ankara'da Maltepe var. İstanbul'da da Maltepe var ama Ankara'dayım biliyorsunuz. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Evet, görüyorsunuz saçımı rengini koyulttum. Yani 2 ton koyulttum. Merhabalar. Evet, nasıl olmuş efendim saçımın rengi? Arkalar koyuydu ya. Hı. Şimdi ne yaptım? Eşitleştirdim onu. Yani. Lale Hanım hoş geldin canım. Vallahi ben kendimi şöyle şeye benzetiyorum. Harika Avcı, İrem Derici, bir de Kemal Sunal'ın filminde oynayan Çiğdem Tunç muydu? Ona.
Böyle olmuş değil mi efendim? Ha. Kısaca bir şey söylemek istiyorum. Ondan sonra zaten videoma Seçkin kardeşim hoş geldin. Videoma son vereceğim. Biliyorsunuz 10. yargı paketinde olan yasa taslağı şu an Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan'ın önünde. Fakat önünde ama meclise gitmesi gerekiyor. Çünkü orada da diğer partilerden olan milletvekilleri var. Onlar oylama yapacak. Yani önerge onlara sunulacak. Ondan sonra tekrar kaderine mahkum olanlara ne yapacak? Tayyip Erdoğan imzalayacak. Yani şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Adalet Komisyonu ve diğer işte neydi DEM Parti, işte ondan sonra AKP'nin altında olan MHP, CHP milletvekilleri var yani. Bundan dolayı onlar oylama ne çıkar? Tabii ki onu da bilemeyiz yani çoğunlukla. Umarım inşallah 5 yıl değil 10 yıl bir indirim ve Covid'e bağladılar bunu. Biliyorsunuz 31 Temmuz zamanında 2020 miydi? Ha. Ondan dolayı böyle bir haksızlığa uğrayan kader mahkumları vardı. Bundan dolayı eşitlenmek amaçlı bu yasa aykırı bulundu ve tekrar yakışıklı Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ile ikabelinde olan MHP lideri Devlet Bahçeli, Fethi Yıldız, sonrasında Devlet Bahçeli, DEM Parti, önceden biliyorsunuz adı HDP'ydi. Bundan dolayı umarım bayrama kalmasın. Bayrama değil. Bayrama değil. Yani şu anda Mart'ta mıyız? Mart'tayız herhalde. Ha.
Yani Mart'ın Nisan'a giriyoruz herhalde. Yok. Öyle mi? Nisan Mayıs'a giriyoruz. Herhalde öyle. Nisan'dan Mayıs'a giriyoruz. Bundan dolayı şimdi bunları tabii ki her zaman Sibel Baysal çok izlenen bir ve kader mahkumları adına videolar yapan bir kadın olaraktan, yani kader mahkumu gönüllüsü olaraktan gerek federasyon başkanımız, solistimiz Enver Yılmaz ile birlikte bundan dolayı umarım inşallah yani bayrama kalmaz, Kurban Bayramı'na kalmaz. Yani bu ay bitiyor zaten. Bu ay bitmeden kader mahkumları sevdiklerine, çoluğuna, çocuğuna, anasına, babasına özgürlüklerine kavuşsunlar. Abdullah Öcalan, artık beyefendi diye hitap edeceğim kendisine. Çünkü neden? Devletimiz o şekilde, yani özellikle MHP lideri Devlet Bahçeli İmralı'yla görüşme yapıyor. Ondan sonra DEM Parti'lerle beraber. Abdullah önceden bebek ebedi kokirik diyordum. Şu an Abdullah Öcalan beyefendi diyorum. O da meclise gelecek çünkü yani durum bunu gösteriyor. Kimse inkar etmesin. Biliyorsunuz politikacı, siyasetçi bir Sibel Baysal'ım. Her şeyi algılarım. Yani başka şey olduğu zaman pankartlar açıyorsunuz, yollarda yürüyorsunuz. Biz LGBT'liyiz diyerekten mübarek Ramazan ayında oranızı buranızı açıyorsunuz. Özellikle şeyi seçiyorsunuz. Mübarek Ramazan ayını seçiyorsunuz. Pankartlarla birlikte. LGBT diye bir dernek yok. Yok. Sadece dolandırıcı var, alıcı var. O da nedir biliyor musunuz? Yurt dışından Avrupa olaraktan İşte Türkiye'de bir transseksüeli, travestiyi hasta gösterip, hasta olmayanı hasta gösterip ardından ölmeyen bir travestiyi öldü diye gösterip yurt dışından o kadar Avrupa İnsan Hakları tarafından o kadar şey alıyorsunuz, fonlar alıyorsunuz. Peki ben de o zaman buradan soruyorum. Ben de buradan soruyorum. Biliyorsunuz her zaman şunu ifade etmişimdir. Cumhurbaşkanımız Sayın Tayyip Erdoğan hocası olaraktan bir zamanlar nereye gitmişti? Muhtarlıktan çıkıp Paşa Kapısı cezaevinde yattığında bir zamanlar Erbakan vardı. Erbakan'a hadi geçin, şöyle geçin. Fethullah Öcalan acaba öldü mü, ölmedi mi? Çünkü sahtekarsınız. Yani sahtekarsınız derken burada iftira niteliğinde değil. Bunu Devlet Bahçeli olaraktan da öldü dediniz. Ama Devlet Bahçeli yaşıyor. 6 ay boyunca, 3 ay boyunca ne dediniz? Devlet Bahçeli öldü. Devlet Bahçeli şöyle Ecevit gibi, Turgut Özal gibi çok böyle düşük araçlara hani binen nereden yani araç olaraktan, marka olaraktan değil. Yani ben çok gördüm Devlet Bahçeli'yi Chevrolet'e binmiş. Ben çok gördüm Ecevit'e, Doğan Şahin'e, Murat 124'e bindi. Yani o yüzden ne diyoruz efendim? Tabii ki hiç kimse Sibel Baysal'la şöyle devlet olarak demiyorum. Devlete karşı saygım sonsuz. Boynum kıldan ince. Gerek şeyde devriye bekçileri olsun veya kolluk kuvvetleri olsun. Bunlara karşı her zaman boynum kıldan incedir. Fakat yapılan haksızlıklara Özellikle şunu demek istiyorum. Neden yani bu yasa çıktı diye sordunuz ya, LGBT diye bir bayrak yok. LGBT diye bir bayrak yok. İki bayrak vardır. Dış Avrupa bayrakları beni ilgilendirmiyor. Sadece Türkiye açısından şunu söylemek istiyorum. Bir Türkiye Cumhuriyeti bayrağı vardır. Ekabirinde bunu istediğiniz kadar mınconuzu yırtın, Doğu'nun da kes, kuş, zer, zor bayrağı vardır. Mınco kolletmenin bayrağı olamaz. Tamam? Hadi bakalım. Leyla Zana, Mehdi Zana, Sırrı Sakık kendisini peygamber olarak Ulucanlar cezaevinde hangi partiden de o? Hasan Mezarcı. Tamam. Kendisini peygamber olaraktan ilan etti. Tespih çekerekten. Siz de bakınız efendim, dönemin HDP partisinden bahsediyorum. Şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde koalisyon olaraktan yer alan AK Parti'nin, CHP'nin, CHP her tarafı aldı belediye başkanlığı olaraktan. O zaman İmamoğlu neden tutuklandı? Neden? Devlet Bahçeli neden 6 ay öldü diyerekten? Ben burada ne diyorum efendim? Ahmet Kaya da ölmemiştir Fransa'da. Kıvırcık Ali de ölmemiştir. İşte. Ya yalan yanlış haberler.
Ankara AKP Kadın Kolları üyesi Sibel Baysal. 1. Kader Mahkumları solistim Enver Yılmaz. Federasyon Başkanı. Daha neyi okuyayım, neyi söyleyeyim ben? Yani bir yerden okuma yapmıyorum ben. Kendi düşüncelerimi. Bakınız, o mükremini aldınız, ne oldu? Şimdi ben sosyal medyada tanınmış bir insanım. Şimdi ben buradan çıkıyorum. Yaşlı teyzeler olsun, işte amcalar olsun, gençlerimiz olsun, çocuklar olsun. Hemen ne diyorlar? Sibel abla, Sibel teyze veya Sibel Hanım. Aa, sosyal medyada görüyoruz sizi. Çok beğenerekten hayranınız derken resim çektirmek eğer ki adli kontrole varıyorsa o zaman ben 8 aydır karakola gidip de imza attım. Ha. Şimdi gelelim sana. Bak, özellikle ismini vermeyeceğim senin. Çünkü ismini, takipçin dahi yok, izleyicin dahi yok senin. Sen benim aracımı sattırdın. Neye istinaden? Bir de bana utanmadan diyor ki, sattırdım da diyor. Vergi borçlarım kapandı diyor. Bak, bakınız efendim. Darısı Fulya Hanım'ın başına. Fulya Hanım buradaysa gelecek. Almayacağım. Alttan. Yani bu tür şeyler Emir hoş geldin. Menajerim.
Fazla uzatacak değilim. Dünkü dediğim gibi. Canım benim, ben seni birazdan arayayım. Bak, olur mu? Az sonra kapatacağım. Önemli. Yok, konuşmak istiyorum seninle. Harem kraliçe. O yüzden bakınız, o kadar bilgili insan olduğum halde illaki uzaya mı çıkmam gerekiyor? Hayır. Çünkü ben her şeyi kalkmış bana az önce hanımefendinin birisi bana diyor ki ne? Ankara'da deprem olacak. Bu da yemiş Hollanda gibi kafayı. Olsa ne olacak? Olsun. Allah'ın verdiği bir can, kulun alacağı bir putka. Onu da emir alır. Emir büyük yerden ne gelir elden. Emir benim menajerim. Çekememezlik yapmayın ya. Vallahi billahi yeter artık ya. Mükreminle konuşurum. Çekemezsiniz. Mükremin adli kontrol altına mahkemeye alınır. Çekemezsiniz. Ben giderim oraya. Şimdi derler ki ne? Aa, Mükremin mi kaşını yaptırdı? Hayır, benim kaşım yapılmadı. Yapılabilirdi. Evet, son olarak efendim kısa bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra kapatacağım. İşim gücüm yok yani, ben burada bana biliyorsunuz burası resmi olan bir yer. Hesabı. Yani.
Dünya malı eldeyken hep düşmanlar dost olur. Elde bir şey kalmayınca dost bile düşman olur. Zengin fakir olsan da hepimiz bir insanız. Sen de 9 aylıksın, söyle nedir farkımız? Şu 3 günlük dünyada bir gün sen de göçersin. Kefenin cebi yok ki serveti götüresin. Paran pulun var diye bu kadar zalim olma. Senden büyük Allah var, söyle nedir farkımız? Zengin fakir olsa da hepimiz bir insanız. Sen de 9 aylıksın, söyle nedir farkımız? Şu 3 günlük dünyada bir gün sen de göçersin. Kefenin cebi yok ki serveti götüresin. Paran pulun var diye bu kadar zalim olma. Senden büyük Allah var. Söyle nedir farkımız?